Merhaba sevgili izleyiciler, Elif Şah'la Hayata Dair'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yine bir cuma günü ve programımızın ilk bölümünde yıldızlara dair diyeceğiz. Tanıyorsunuz artık astroloğumuz Bahar Zeynep bizimle birlikte. Bahar'cığım hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Şimdi biz tabii hep böyle bir birbirimize soruyoruz. Umarım izleyicilerimizin de keyfi yerindedir. Güzel bir cuma geçirirler. Güzel bir hafta sonuna denk gelir. Şimdi genelde biz tabii diyoruz ya hani yıldızlar ne oluyor, gökte ne varsa yeryüzünde de o var diye. Artık bir süre konuşmuyoruz, canımızı sıkmıyoruz. <laughs> Senin uyarılarını aldık. Ama sevgili izleyiciler, daha önceki programlarda konuştuğumuz üzere bugün dedik ki bu yıldız düşüklüğü meselesini bir masaya yatıralım. Acaba nedir? Neler yapmamız gerekir? Özellikle doğum haritamızda olduğunu söylüyor Bahar. Şimdi bize bir anlatsan, doğum haritamızda yıldız düşüklüğü nasıl ortaya çıkar, nasıl gözükür?
Evet, şimdi şöyle, hepimiz bir yaşam döngüsüne sahibiz ve bu yaşam döngüleri içerisinde çeşitli enerji boyutlarından geçiyoruz. Ama biz bu enerji boyutlarından geçerken doğum haritamızdaki bulunan gezegenler ve gezegenlerin açılarına göre onları ya çok hafif bir şekilde algılıyoruz ya sert algılıyoruz. Şimdi doğum haritamızda her transiti, yani tutulmaların etkisini ya da hani bazen diyorsunuz ya sen şunu söyledin de ama böyle olmadı benim haritamda. Çünkü senin haritanda onun açısı yoktu. Siz doğum haritanızda olmayan açıları yaşamazsınız. Doğum haritanızda varsa transitte de alırsanız yaşarsınız. İşte bu döngüsel anlamda yaşadığınız tüm enerji şeylerine, yapılarına ta çok eski kadim astrologlar zamanında bile clash star deniliyor, yıldız çarpması deniliyor. Biz de bizim şaman kültüründe, Türk kültüründe yıldız düşüklüğü diyoruz biz buna.
Yani aslında yıldız düşüklüğü dediğin şey...
Doğum haritamızdaki var olan açıların, gezegenlerin, onların konumlarının bizim haritamızda anlık gökyüzünün hareketlerine göre bir tepki vermesi.
Peki hemen şunu soracağım sana. Mutlaka ki bunun bir çözümü vardır. Zaten bölümümüzün sonuna doğru bunları aktaracağız.
Tabii ki. Hı hı.
Ancak yıldız düşüklüğü dediğimizde işte enerjimizin daha düşük olması, efendim işlerimizin bazen rast gitmemesi, daha zor ilerlemesi ya da işte biri 5 çalışıyorsa bir diğeri <laughs> 10 çalışacak gibi durumlar söz konusu oluyor değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. 10 çalışıyor. Hı hı. Evet, doğru.
Fiziksel olarak da hani böyle bazen işte başımız ağrır, yorgun hissederiz, efendim yataktan kalkmak istemeyiz, böyle bir halimiz yok, bir atalet içindeyizdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar hep haritadan gelen durumlar söz konusu.
Kaynaklı bir şey. Şöyle anlatayım. Mesela diyelim ki işten eve gidiyorsunuz. O gün çok güzel bir gün geçirmişsiniz. Çok mutlusunuz. Karşıdan bir kadın geliyor. Size şöyle bir bakıyor.
Birdenbire o yanınızdan geçerken midenize bıçak yemiş gibi oluyorsunuz. Bir darbe alıyorsunuz. Çünkü sonuçta insanlar enerjiden oluşuyor ya, o insanın haritasındaki Plüto sizin Plütonuzdan çok yüksekse sizin enerjinizi çalıp götürüyor.
Yani böyle bir şey aslında bilimsel olarak da var diyorsun. Çünkü bazen şöyle yapıyoruz. Ay işte ben nazara inanmıyorum, nazarı çekmeyeyim, öyle düşünmeyeyim gibi şeyler boşuna mı?
Hı hı. Hı hı. Aslına bakarsanız o karşınızdaki insanın doğum haritasındaki Plüton'un yüksekliği ve açıları sizin haritanızdaki Plüto'kinden daha fazla olduğu zaman siz onun negatif enerjisini almış oluyorsunuz.
O yüzden mi bazen diyoruz ki bazıları için işte ay bir baktı işte kolyem dağıldı.
Evet, aynen.
Ay bir baktı işte elimdeki kahve döküldü, şöyle oldu gibi gibi.
Onun Plüto'su sizinkinden güçlüdür. Onun Plüto'su sizinkinden güçlüdür. Mesela bazı insanlarla konuştuğunuz zaman sizi hipnoz yaparlar. Hiç almayacağınız bir şey bile alırsınız. Ya da hiç ikna olasınız yoktur ama birdenbire sizi ikna ederler.
Şeytan diyoruz ya onlara da.
Bunun da birazcık daha hipnoz etki yaratır. Size çok farklı, mesela ünlü liderlerin, insanları arkalarında sürükleyen liderlerin de Neptün'ü çok kuvvetlidir. İllüzyon yaratırlar. Bu illüzyon gezegenidir. Ama biz doğum haritamızda mesela 1. evde, 4. evde, 7. evde ve 10. evde eğer malefik dediğimiz gezegenler varsa, Satürn veya Mars, bunlar varsa eğer bu bizde ne yaratıyor biliyor musunuz? Bizim işimizin gücümüzün rast gitmemesini yaratıyor. Şimdi birinci ev bizim kendi karakterimizdir.
Ay Bahar neler söylüyorsun?
Orada yerleştiği zaman sıkıntı yaratıyor. Dördüncü ev ailemizdir, kuracağımız ailemizdir. Aileden sıkıntı yaratıyor. Yedinci ev evliliğimizdir. Evlilikle ilgili noktalarımızdır, eştir. Oradan sıkıntı yaratıyor ya da kariyer noktamıza yerleşmişse orada yaratıyor.
Yani nereye geliyorsa orada bir problem.
Tabii ki malefik gezegenlerin olduğu alan birazcık da sıkıntı oluyor. Çünkü Satürn birazcık daha sınavla alakalı.
Aslında daha çok sınavlarımız oradan geliyor mu desek acaba?
Yani eğer ki buralarda yerleşmişse, malefik gezegenler varsa bunun hani nazarla da alakası yoktur, bir başkasının etkisi yoktur. Senin doğum haritanda sen bu koşullarla gelmişsindir. Ondan dolayı bunu yaşıyorsundur. Öyle anlatayım.
Neyse bunların hepsinin çözümü var değil mi Bahar?
Tabii ki mesela şöyle söyleyeyim, pagan kültüründen günümüze baktığınızda kişinin talihli bir ömür sürebilmesi konusu o zamandan beri tartışılan bir şey ve bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Ve biliyor musunuz işte bereket tanrıçası Freja'ya, Venüs'e, Afrodit'e, İnna'ya, İştar'a bereket tanrıçalarına adaklar adamışlar. Yani baktığınız zaman sevgi şifalıyor. Siz ne kadar çok sevgi içerisinde olursanız, ne kadar sevgi yoğun bir yerde yaşarsanız O kadar negatif etkilenmiyorsunuz, pozitif etkileniyorsunuz.
Hep güzel bakacağız yani, sevgiyle.
Sevgiye çalışıyoruz. Şöyle mesela hani hep şey diyorlar ya, sevdiğin işi yap, sevdiğin insanlarla otur, sana iyi gelen insanlarla sohbet et. İşte birinin diğerine iyi gelmesi, sana iyi gelen şeyleri yapmak bile senin talihini yükseltir. Neden? Stres ve baskı ortamından aslında baktığında kurtulduğun için daha pozitif düşüncelere, daha pozitif yaklaşımlara yol açıyor ve böylelikle daha rahat etmiş oluyorsun.
Aslında çok çözüm belli değil mi? Çok basit.
Sevgi.
Peki, şimdi birçok sorumuz var aslında. Şimdi bunlar için neler yapılabileceğini soracağım sana ama bir de aura dediğimiz bir kavram var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ekranda da görüyoruz aslında o renklerden de işte enerjilerin farklı yansımaları.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki her şey sevgiye çıkıyor ama bundan da bahseder misin bize?
Tabii ki aura bizim birinci evimizdir. Yani aslına bakarsanız burada günümüzde de eski kadim astrologlar da paganlar da baktığınızda auradan bahsetmişler bize.
Bu arada birinci ev kendimiz miydi?
Birinci ev kendimiz.
Tamam.
Yani yükselen noktamız. Bizim yükselenimiz, bizim olduğu gibi temel yargılarımızı, ruhumuzu, ruhumuzla ilgili konuları biz birinci eve baktığımızda bir insanın her şeyini görebiliyoruz. Yani bütün detaylarını görüyoruz. Boyu kısa mı olacak, uzun mu olacak, kilolu mu olacak, şeker hastası mı olacak, göz rengi, kaş rengi, saçı, her şeyi tek tek orada var olan bir yapı.
O kadar.
Mesela tamam hani Lay asteroidine göre bulunduğu ev konularına göre yalan söylemesini tespit etmek ayrı bir şeydir ama birinci eve baktığımız zaman birinci evde birçok detayını görebiliyoruz. Auramız dediğimiz konu birinci evimizdir.
Tamam.
Birinci evimizin hangi burca düştüğü çok önemli. Diyelim ki Yengeç burcuna düştü. Yengeç burcunun yöneticisi ne? Ay. Sizin doğum haritanızda ayınızın almış olduğu bütün kare açılar ve karşıt açılar ve diğer makro düzeyde dediğimiz malefik açıların hepsi sizin birinci evinizi etkiler. Ve ay-ay kavuşumu olduğunda, yani ay transitinde olduğu gibi siz etkilenirsiniz. Dolunaylardan, yeni aylardan daha çok etkilenirsiniz. Diyelim ki sizin birinci eviniz Başak. Merkür sizin haritanızın yöneticisi olur. Merkür'ün almış olduğu bütün açılar sizin haritanızda sizin auranızı etkiler. Öyle söyleyeyim.
Aman yani her şeyden etkileniyoruz şu durumda.
Tabii aslına bakarsanız Merkür retrolarından özellikle yükselen başaklar ve yükselen ikizlerin daha fazla etkilenmesinin sebebi yönetici gezegenlerin Merkür olması ve Merkür'ün de retro hareketinden, durağan hareketinden çok etkilenmeleriyle alakalıdır.
Şimdi aura ile ilgili aslında başka bir şey yapmak gerekiyor. Hani bir program yapalım ama en azından şöyle bir şey söylemek lazım.
Hı hı.
Orada da farklı renkler yine bizi en sonda tekamüle, iyiye ve sevgiye yönlendiriyor değil mi?
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii. Orada ama şöyle bir şey var. Şimdi bakın, auranın renklerinin dağılımı çakralarla ilgili bir konudur. O çakralar kısmı apayrıdır. Ona ayrı bir uzunca bir program yapmak gerekir. Öyle söyleyeyim. Yani auraları ve çakraları yaklaşık 2 ders konusu olarak anlattığımız bir konudur. Ama sizin şöyle, hı hı, tabii ki şöyle mesela Doğum haritamızda iki tane gezegenin çok kuvvetli olmasını isteriz.
Hani şöyle kısacık mesela bizi bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Hani oradan da bir anlatsak.
Bir tanesi güneşimiz, bir tanesi ayımız. Şimdi güneşiniz de fazla kuvvetli olursa auranızı bozar, haritanızı yakar, bütün gezegenleri yakıyor. Ama ayınız fazla yüksek olursa bu defa diğer gezegenlere ışık saçıyor, ışık veriyor. Bu güzel bir şey. Ama eğer ayınız düşükse çok kötü. Neden? Bütün gezegenlerin enerjisini çalıyor. İşte orada sıkıntı çıkıyor. Ay enerji emer. Sizin ayınız, herkesin ayı enerji eriyor. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Sizin auran dengeniz bozulmuş oluyor. Çakralarınız bozuluyor. Çakralarınız bozulduğu zaman da hastalıklarınız başlıyor.
Çünkü onlar fiziksel olarak vücudumuza etkilediği anda fiziksel noktalarda sıkıntılar çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Tabii orada tabii meridyenlere falan da girmek lazım galiba.
Tabii ama bakın şimdi ay neden önemli biliyor musunuz? İnsan-ı kamil dediğimiz bir şey var. Kusursuz, muhteşem insan. Oradaki insan eter alemine çıkmış insandır. Yani ayı altı alemini aşmıştır. Ay altı alemini aşmış insan olduğundan dolayıdır. Ay düşüklüğünün ya da ayın enerji emmesinin sebebi. İnsan daima ay altı alemi aşmaya çalışıyor. Yani duygularından, maddi dünyadan, duygusal, ruhsal, psikolojik her şeyi geride bırakıp bir şekilde tekamülünü erdirmeye çalışıyor ya. Ayı altı alemini aşmaya çalıştığı için aslında bunları yaşıyor.
Ya zaten Bahar'cığım biz o noktaya bütün amacımız o değil mi? Var olma amacımız.
Ama bir yandan elektrik faturası ve doğalgaz faturasını düşünerek ay altı alemini aşamıyoruz. Yani gidip dağ başında ermek kolay da şehirde ermek çok kolay bir şey değildir.
İşte o yüzden de tam bu sınavı oluyoruz galiba değil mi her şeye rağmen?
Evet, ondan tabii ki kesinlikle.
Peki şimdi aslında birazcık da istiyorum ki ben bu programımızın artık bölümümüzün böyle sonlarına doğru geliyoruz. Yarıladık. Bunu nasıl temizleriz? Nasıl koruruz kendimizi?
Hı hı. Hı hı.
Burada çeşitli ritüeller var. Biz seninle de ayrıca yapacağız ama neler söyleyeceksin bu konuda?
Tabii ki. Şimdi şöyle, eğer ki bizim doğum haritamızda bir zaten astrologdan yardım alırsanız size haritanızın almütan figürisine göre ve doğum haritanızdaki ayınıza, Satürn'üze, yerleşiminize göre size gereken Esma-ül Hüsna çalışmalarını veya taş çalışmalarını verir.
Hı hı.
Ama eğer ki siz kendiniz bir şeyler yapmak istiyorsanız öncelikle yapmanız gereken şey kendi ilişki dünyanızı sorgulamak.
Kendi ilişki dünyamızı sorgulayacağız.
Evet, şimdi ben evet bununla ilgili evet.
Ne yapacağız Bahar? Nasıl sorgulayacağız?
Şimdi her kalp kırgınlığı ilkokuldan bu yana arkadaşlarınızın silgi alver dünyasından bahsediyorum. Yani sadece ikili ilişkilerden bahsetmiyorum. Her kalp kırgınlığı bizim auramızı bozar. Bizim yıldızımızı düşürür tabii.
O kadar etkili diyorsun.
Şimdi en son kendimize bu soruları soralım. En son ne zaman ışıldadınız?
Bu çok önemli bir şey.
Şimdi buradan kastın şu olmalı diye düşünüyorum ben. Birini mutlu etmek, kendimizi mutlu etmek, dünyaya güzel bir şey bırakmak, önce kendimiz.
Evet. Önce kendimizi mutlu ediyoruz. Aynen uçaklarda uçak düşünce oksijen maskesini kendimize takmamız gibi. Önce kendimizi bireysel olarak düşünelim. Şimdi en son ne zaman ışıldadık?
Senin böyle gözlerin ışıl ışıl, demek ki sen şu an ışıldıyorsun diye düşünüyorum ben. <laughs>
Hangi deneyimler bizi dönüştürdü? Sizi kim söndürdü? Sizi kim incitti? Bunların cevaplarını vermek çok önemli. Hangi deneyimler sizi incitti? Hangi deneyimler sizin ışığınızı söndürdü? İncinmenin içinden geçerken hangi kararları aldınız? Sevgi alanındayken veya acı düzlemindeyken hangi kararları aldınız? Bu kararlar size mi ait yoksa başkasının size dayatması mı? Eğer ki narsist bir insandan bir karar aldıysanız o sizin kararınız olmuyor. Yanlış ilişki deneyimlerinin tecrübelerini size aldırdığı kararlar oluyor. O yüzden sevgiyle şifalanıp yeni kararlar ile yer değiştirmeniz gerekiyor. Ve sevgi için biz sevgi alamadığımız için parlıyoruz ya, parlamıyoruz ya. Biz sevgi almaya başladığımız zaman, bu soruların cevabını verdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Parlamaya başlıyoruz. Herkes güneşi çok sever. O yüzden güneş gibi parlayacaksın ki herkes seni çok sevsin. O yüzden bizim her zaman şunu bilmemiz gerekiyor. Kalp ve karaciğer nasıl ne yapıyor? Kanı temizliyor. Biz de işte o kalp çakramızı temizlediğimiz zaman, ruhumuzu temizlediğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? Güzel bir şekilde açılım sağlıyoruz. O yüzden buna uygun çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yani kalp çakrasıyla ve kök çakrasıyla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Mesela bugünün cuma olması vesilesiyle mesela cuma saatinde Ya Latif ve Ya Vahap çekebilirsiniz.
Tam da şu saatlerde izleyicilerimiz çekebilir değil mi?
Evet, çekebilirler. Ya Latif kalbinizdeki hüzünleri alır ve yeni açılımlar verir. Ya Vehhab ise bedeninizin tamamıyla sevgi toplar. Sevgiyi size çekmesini sağlar ve bunları biner adet çekmeniz gerekiyor. Böylelikle ışıldamış olursunuz.
Ne güzel aslında, ya Latif dedin ve ya Vahap dedin değil mi?
Hı hı. Vehhab. Aha, evet.
Belki de bu Esma-i Hüsnalar o kadar fazla ki onların pek çok anlamı her sıkıştığımızda başvurabileceğimiz var.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Bir gün yaparız.
Onu bence de bir yapalım Bahar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bu verdiğim bile çok kıymetli. Şimdi bunun dışında da kurşun dökme, özellik, hatta işte tütsüler de var biliyorsun.
Kurşun dökebiliriz ve üzerlik yakabiliriz. Hı hı. Tütsüler tabii ki. Hı hı.
Böyle kısacık onlardan, bunlarla ayrı bir şey yapacağız.
Tabii ki.
Bir ritüellerle ilgili yapacağız ama bunları da çok kafamıza göre yapmamalıyız değil mi?
Hı hı. Kurşun dökmek çok önemli ama. Şöyle kurşunu döktüğünüz zaman yani illa hani bizde şey derler ya ocaklı olması. Hayır, ocaklı olmasına falan gerek yok.
Yok mu?
Hiç gerek yok. Siz kendiniz de dökebilirsiniz. Çeşitli duaları var. Onu okuduğunuzda çok rahat bir şekilde dökebilirsiniz ama kurşun suya dökülmez.
Şimdi ben kurşun nasıl dökülür bilemediğim için suya dökülmez diyorsun.
Şimdi genelde kurşunu eritiyorlar, onu suya döküyorlar.
Hani böyle bir çarşaf kapatılır, bir şey.
Kurşun suya dökülmez.
Hı hı.
Kurşun süte dökülür.
Süte.
Evet. Çünkü süt de sonuçta bir anneden çıkmış olan canlı bir yapıdır. Sizin var olan cansız ve ölü enerjinizi canlandırmak için süte dökülür. Biz mesela bazı doğal taşları da temizlerken sütle temizleriz.
Suyla değil diyorsun.
Suyla değil, sütle temizleriz. Önce süte bırakırız, sonra suya bırakırız. Sirke de aynı şekildedir ama sirkeye dökülmez kurşun. Sadece süte dökülür. Sulandırılmış süte dökülür ki o enerji olduğu gibi çıksın.
Şimdi bizim tabii gelenek göreneklerimiz işte şamanizmden de gelen pek çok ritüel var ama yurt dışında da var aynı şekilde.
Evet. Tabii ki, tabii ki var.
Hani her kültürde görüyoruz.
Tabii.
Tabii ben ilk kez süte dökülür diye bir bilgi alıyorum.
Süte dökülür. Genelde Türk kültüründe süte dökülüyor.
Suya döküldüğünü de bilmiyordum ama demek ki öyle bir şey varmış.
Şey yapılmaz mesela şaman kültüründe, Türk kültüründe süte dökülür. Süt çok önemli. Bir de mesela üzerlik otu yakmak çok önemli. Adaçayı yakmak çok önemli ama defne yakmayın.
Şimdi defne de diyorlar ya bize.
Defne yakmayın. Defne kutsal bir ağaçtır. Büyük günah işliyorsunuz.
Defneyi yakmayacağız.
Defne ağacının yaprağıyla zeytin ağacının yaprağı yakılmaz.
Ya değil mi?
İkisi de çok kutsaldır.
Zeytini biliyorum, defne de aynı şekilde tabii.
Yani hani şey diyorlar, işte şunu yazdım, şu sayısal sekansları konuştuk ya, bunu yazdım, işte defneye yaktım, işte sosyal medyada görmüştüm. Yakma, bereketini yakıyorsun.
O zaman evimizde böyle havayı değiştirmek için ne yapacağız?
Hı hı. Kendi doğum haritanıza ve elementlerinize uygun mutlaka ama mutlaka bir tütsü kullanacaksınız. Başka tütsü kullanmayın. Her tütsünün, her elementin mutlaka ama mutlaka bir sakini var.
Onu da istemedim.
Sonra rahatsız olursunuz, başınız ağrır, ağırlık olur.
Kafamıza göre işler yapmıyoruz yani.
Kafanıza göre işler yapmayın. Kafanıza göre Esma-ül Hüsnalar çekmeyin. Allah korusun, mesela diyelim ki Jüpiteryen bir Esma-ül Hüsna çekersiniz. Sizin de kanser başlangıcınız veya bir kitle başlangıcınız vardır. Birileri size şifa olsun diye onu verir ama o sizin doğum haritanızda Jüpiter transitini büyütür, kitleniz büyüdükçe büyür.
Allah Allah, Bahar neler söylüyorsun?
Tabii, çünkü Esma-ül Hüsnalar bizim DNA'larımıza ve RNA'larımıza da etki ediyor.
O kadar etkili değil mi?
Tabii ki az önce bahsetmiş olduğum Ya Latif ve Ya Vehhab Esma-ül Hüsnası direkt kalp çakrasını açan esmalar olduğu için oraya çok rahat bir şekilde onu kullanabilirsiniz, çekebilirsiniz.
Peki bunların böyle belli sayıları var.
1000 adet çekmek gerekli. Her zaman 1000'e tamamlayın.
1000 adet çekeceğiz. Hep 1000.
Şöyle anlatayım, belirli bir sayıdan sonra yeryüzüne o Esma-ül Hüsnaların melekleri iner. Bu kul neden Allah'ın bu esmasını çekiyor, sıkıntısı nedir diye. Gelir kalbinizden sıkıntısını alır, Allahu Teala'ya götürür. O yüzden 1000 çekin.
Ay ne güzel anlattı. Peki buradan da şu aklıma geldi. Bir haritamızda da melek Harita meleğinden bahsediyorsun.
Evet, Almuten Fugaris deriz. Her doğum haritasının meleği var, koruyucu gezegeni var. O koruyucu gezegenini çok iyi hesaplamak gerekiyor. Onun açılarına bakmak gerekiyor. Onun açılarına göre de çalışmalar vermek gerekiyor.
Yani biz her şekilde bilgiden sapmayacağız.
Aynen.
Bilerek, farkında olarak yapacağız.
Evet.
Bir uzmana danışacağız ya da dediğin gibi izleyicilerimiz internet üzerinden kendi doğum haritalarını en azından çıkartacaklar.
Tabii ki. Hı hı.
Buna göre bakacaklar. Peki son bir şey soracağım sana. Farklı tütsüler kullanmayın dedin. Hani size uygun olan, ama ada çayı ve özellik yakabiliyor muyuz?
Hı hı. Kullanabilirsiniz, yakabilirsiniz.
Nasıl yapacağız? Onları da bir anlat istersen.
Üzerlik otu zaten satılıyor.
Hı hı.
Üzerlik otuyla ada çayını bir iplikle sarın ve yakın. Bu kadar.
Normal evimizde şöyle bir gezelim.
Evinizde gezdirin. Ama gezdirirken Ayet-el Kürsi okursanız, bildiğiniz duaları, nazar ayetlerini okursanız çok daha etkili olur.
Hep diyoruz ya yer gök duayla zaten diye.
Duayla kesinlikle.
Bahar'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yine çok güzel bir konuya değindin. Şimdi ritüelleri konuşacağız bir sonraki bölümde. Hatta ben istiyorum ki orada nazar boncuğuna da girelim.
Tamam.
Hem yine bizim kültürümüzün olmazsa olmazlarından nazar kavramını konuşalım.
Hı hı. Hı hı.
Ama iyi ki geldin diyorum sana.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi oldu bence. Çok güzel bir konu konuştuk.
Değil mi?
Kesinlikle.
Hemen şimdi de okuyalım o Esma-ül Hüsna'ları.
Kesinlikle. Çalışmalara başlayalım.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür
Sevgili izleyiciler, programımızın ilk bölümünü bitirdik. Şimdi sırada ikinci bölümümüz var.